Drop'um nerede?
Oğlum burada inemiyor mu?
Drop'um yok. Drop'um kayboldu.
<laughs> Durup aşağı gitti.
Ana,
Saymıyor mu?
Saymıyor, öleceksin.
Düştü
Kit bas.
Git git.
düştü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir turnuvayla beraber sizlerleyiz. Bugün Z, Şakir ve Tallesçik var.
Hello.
Evet. Çok güzel bir turnuva finalindeyiz. Çok sağlam takımlar var. Zaten hepiniz tanıdığınız takımlar.
Hello bro.
Mavi bölgeye gidiyoruz. Arkadaş Şakir beni anlamadığı için hello hello diyor. Şakir. Adam ol Şakir. Evet.
Yes, adam
Mavi bölgeye gidiyoruz.
Düştü biri.
Ergül bur. Oy.
Düştü.
Adam var önümde.
Şikaran orada. Parasını al.
Beni gördü.
Parasını al.
Kafa attım birine, birini de düşürdüm. Pink var diye geç saydı ama düşürdüm.
Son bir kaldı. Son bir kaldı.
Yanında yanında.
Gel gel Talles, yardıma gel.
Осторожно, я помогу тебе. Nazat nazat nazat. Aa, ışınlanıyor adam bende, görmüyorum.
Acil destek vermen lazım. Bir kişi kaldı.
Yardım edemiyorum ki, bende ışınlanıyor adam.
Para var mı? Para para bro.
Abi benim de kit yok. Ben alandan çıkamayacağım. Ben direkt alana gireceğim.
Nerede nerede info verin.
Sağda. Garaj garaj sağ. Orada gördüm ben ama.
Bir takım da bana geldi.
Talles git şeyi al, loot'u al, beni kaldır. Loot'u al, beni kaldır.
Kaldırdı mı benim düşürdüğümü?
Kaldırmış olabilir, evet.
Benim kilim gelmemiş.
Buz kıranlar da gitti.
Para yok.
Para yok diyor.
Para yok Joe.
Zed'de de adam var ha. Zed de öldü, kiti yok. Bizi kalpten kaldırın ya. Ya şu hangardaki kalpten kaldırabilirsiniz.
Alan dışı kaldı. Kaldı.
Motor vardı garajın içinde. Motorla gidebilirsiniz. Zed de ölecek çünkü. Aynen Zed öldü. Buradan çıkamaz. Alanı öl Zed.
Joe, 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 менде пара yok.
Alanı öl.
Oha.
Okey okey bro. Ee, zon.
Oha.
Okey.
Gidin abi, çok vuracak alan, çok vuracak. Gidin. İlk oyundan kötü bitirmeyek.
Onlar nereye kaçtılar ki?
Bilmiyorum, boş verin, hadi gidin.
Benim en önemli anda internetim kötüleşti ya. Niye böyle oldu? Bir masakti'de adam mı var?
Z Abu Bimas'ta hepsi Zed'in yanında.
Ben sağdan gidiyorum.
Araba var mı araba?
Araba var var. On plok araba.
Adamda bomba atar var. Bir takım tepe, bir
Belki alayım onu.
Sizi izledi beyler, sizi izledi.
takım tepe
Talles çık oradan, sağa git. Arabaya binin gidin.
Gel gel gel.
Arabaya binin, kalbe gidin.
sağa dolaş. Sol değil sağ.
Тарас, Тарас.
Clock Tower kalbine gidin. Clock Tower kalp.
Справа Limasak diyeceğim.
Sağ. Tarlas, Tarlas, sağ, sağ, sağ.
Clock Tower'daki kalbe gidin.
On kit var, on kit.
Bende sekiz yedi yedi kaldı.
Okey, okey.
Biriniz gelip dursun.
Teleferikle gideriz ya ama çıkamayız ya.
Tank
Teleferikle gitmeyin. Motor arabayla gidin direkt. Mars tarafından gidersiniz.
Tamam tamam. Aa bende yirmi buz var ha. yirmi buz var şık.
bize
Siz her türlü
Менде
verirseniz var ya oynarız.
gidersiniz. Her türlü gidersiniz.
тоғыз var, тоғыз.
Aa arabaya bak, arabaya bak. Hareket ediyor. Ne yapıyor bu araba?
<laughs>
<laughs> Talha sen de her şeyin bugünü yapıyor.
Şu anda Sentosa'nın köprüsünden, Cape Town köprüsünden Sentosa'ya geçiyorlar bir kişi. Mustigil tepeyi tuttu. Oğlum biz nereye gideceğiz bu arada?
Gel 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 gel.
Hepinize tekrardan merhaba gençler. Biliyorsunuz ki düzenli olarak Bigo Live'da yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlarımıza katılmak için açıklama kısmındaki linkten Bigo Live'ı indirip arama yerine m r nokta co yazarak beni takip edebilirsiniz. Bigo Live tamamen ücretsiz bir uygulamadır. Ee, oyun platformu şu anda gelişmekte olup her ay düzenli olarak Free Fire, Mobile Legends, P U B G gibi birçok oyunun para ödüllü turnuvasını yapıyor. Bu ödüller bin beş yüz dolar ve üç bin dolar arasında olmaktadır. elli yedinci alay takımı olarak biz de katılıyoruz ve bu turnuvalardan bir kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Sizler de bu turnuvalara katılarak kazanç sağlayabilirsiniz ve gerçekten çok zevkli geçiyor bu turnuvalar. Hepinizi bekliyoruz bu turnuvalara. Ayrıca Bigo Live'da yayın açarak siz de para kazanabilirsiniz. Yayıncı olmak isteyenler Instagram'da Geo Medya Ajansı hesabına mesaj atabilir. Yönetici arkadaşlarımız sizinle ilgilenecek zaten. Ee, Bigo Live'da her oyunun yayınını da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de aramızda görmekten çok mutlu olurum. Bigo Live uygulamasını açıklama kısmındaki linkten mutlaka indirip gelin. Hep beraber güzel vakitler geçirelim, eğlenceli vakitler geçirelim. Zaten sürekli odalar kuruyoruz, e, klan alımları yapıyoruz, elmas ödüllü odalar kuruyoruz. Ben de biliyorsunuz ki artık Bigo Live'da yayın açıyorum. Bir ay, iki ay falan oldu benim de Bigo Live'a geçişim. O yüzden hepinizi Bigo Live'a bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güzel vakitler geçiriyoruz ve sıkılmayacağınıza emin olabilirsiniz. Ve yaz da geliyor, artık tamamen bir boşluk olacak önümüzde. O yüzden mutlaka açıklama kısmındaki linkten Bigo Live'ı indir. Sen de Bigo Live'a gel.
Cenab biz nereye atlayacak? Her yerde adam var.
Ferrari var.
Sen sol, ben sağ.
Ferrari var. Ferrari.
Ferrari. <laughs> Arabaya Ferrari diyor.
Sentosa'ya gidiyorum.
<laughs>
Sentosa'ya da gidemeyiz.
Go go go.
Katatua'ya giriyorum ben mecburen.
Şunun tepesine yetişebileceğim mi? Yetişirsem ben bunun tepesine atlayıp yatıp drop çağıracağım.
Katatua boş lan. Ananı satayım, adamlar geliyor.
Право, право, право.
Nereye gidek diyor.
Sağ, sağ, sağ. Bro, sağ.
Karışma.
Ben öldüm, Mustigil vurdu beni ya.
Körpü bro. Körpü.
Aynen, Mustigil vurdu benim. Yok lan, N F G'lermiş.
Come, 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 come. Мазы, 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 come.
Z en iyisini yaptın lan.
Cenab bir başka atlayacak yer yok.
Oh.
Drop çek.
Зачем, зачем?
А, ладно.
Aa, solundan geliyor, solundan geliyor, gördün.
Bu karakter niye ya?
Alan dışı bak. <laughs> Sıkma ha, sakın sıkma.
Go, go, körpü, körpü, go.
Drop gelsin buradan. Drop'um nerede?
Oğlum burada inemiyor mu?
Drop'um yok.
<laughs>
Drop'um kayboldu.
Durup aşağı gitti.
Ana aşağı düştüm. <laughs>
Oğlum öleceksin, kafana tüküreyim ya. Adam duvarın arkasında. Dur bir.
On push push push. Назад, назад, назад. Быстрее.
Kaç saniye var? yirmi beş saniye yatacağım ben.
Tarles sıçtınız la. Aa bomba geldi. Sü.
Ee,
Z en iyisini yaptın lan, buradan çıkma.
biz ne yapacağız?
Aa şey yapmış lan, Şakir inmiş aşağı. Tarles sen burada bekle, senin inmene gerek yok.
Aşağıda mı?
He Tal Şakir inmiş.
Şerefsize bak, beni tek bıraktı orada.
<laughs> Hala bir şeyler geliyor.
Arkamdan gelmezseler de çıkıp bunun üstünde yatardım.
Şakir suda gidiyor, karşıya gidiyor.
Men orta bro. Gio men orta okey.
Aynen <laughs> güzel güzel. Abi olaya bak ya. Daha çok kişi var. on takım var ha daha. Ölmeyin.
Atladım aşağıya. Aa canım gitti. Niye?
Oha senin şansın yok oğlum. Ayağa kalk git bas bence ha.
on canım vardı, ben bir şey yapamadım.
Alandasın zaten. Talle s- sağındaki kulübede sanki adam var ha.
Ne yapayım, başka bir şey yapamam. Aa nasıl gireceğim suya?
Şikarenin yeri güzel.
He böyle.
Aa adam geldi, adam geldi. Şakir adam geldi.
Қайда? А, sağda sağda.
Suda mı?
Suyun hemen dibindeler. Bak sen vurursun buz arkasında.
Hadi Şakir.
Solda.
Görmüyor ki.
Bir
Git git sen de
Ha
adam.
onun yanına git.
burada.
Sen de onun yanına git.
Bir düştü.
Vururlar beni.
Birini düşürdü Şakir.
on dört buzum var ha.
Şakir no bro.
Belki buzları atıp kal hayatta kalabilirim onu.
Açık verme ne demek?
O anlıyor, boş ver sen.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Aa buzdalar mı? Bekle şimdi ben arkama buz atayım.
Aynen aynen buz arkasında. Hepsi buzun arkasında.
Halles arkandan sıkacak. Sol arka var ya, kulübe tarafı.
Buz atsam mı arkama buz atsam?
Ha tamam. Bir baksana belki kill alırsın. Bir bak o tarafa. Ah sık oraya. Helal.
Nerede görmüyorum ben.
Arkadaki buzdaydı.
İşliyor işliyor. Sen vur. Şakir alır onları.
He sen vur buzunlarını kır en azından.
Drop mu çekmiş oraya?
He,
Arkan adam.
Evet, drop var.
Тарылды, тарылды, тарылды.
kulübeden gelen var mı?
Evet.
Alan sizde, kulübeden illaki gelecekler.
Bir yerde sayıyor. Çok kötü bir şey ya.
Aa adam.
Ona vururken Tarles seni öbürleri vuracak.
Aa iki tane yüz yirmi vurdum ölmedi.
Saymıyor.
Saymadı hiçbirini.
Aa üç tane yüz yirmi vurdum.
Bak sağından geliyor.
Niye saymıyor?
Sağındakiler vuracak Tarles seni. Bak onlar pusu.
Kafasına sık helal.
Saymıyor mu?
Saymıyor, öleceksin.
Düştü
Kit git.
Bir bas.
düştü. Aa kit yok kit kit.
Buz atla.
Şakir bro kit met kit bro tarles met.
Daim ne kit? Şey
Var var Şakir'de kit var.
ne yapacağız biz ha?
Şakir met yere suya atar sen alabiliyorsun onu.
Kit day. Alabiliyorum ha.
Geliyor size.
Solda solda soracağım.
Aa siz sıçtın.
Aa şerefsiz.
Onu vurmanız lazım.
Solundakini oyna. Şey soldan geldi.
Alana girmiyor bize Skyler atıyor. Şerefsize bak. Ben şimdi seni almaz mıyım?
Vurursun onu Şakir.
Nerede o?
Gör kayboldu.
Solda adam var, solda adam var. Düştü, düştü, düştü.
Öldü öldü o.
Haroş.
Memoş. Bir kişi daha var. Suda yok mu?
Solda yok, suda yok, suda yok.
O
Buradan
Vardı lan.
nereye kayboldu o?
buraya getirdi. Helal ha.
Oğlum o nasıl
Alana,
Oğlum suda.
yüzdü?
alana da elenmedi ha.
Nerede lan o?
Belki Gri.
Aha.
Bir kişi. Helal bir canı.
Helal. Öbürünün de canı yok.
Üç dört kişi. İki yaptı. İki yaptı.
Alırsınız buz arkası at.
Neredeyse vur. Helal.
Nerede? Yukarıda mı aşağıda mı?
Aşağıda aşağıda bak Şakir sıkıyor aynı yerde.
Aşağı aşağıda aşağıda aynen orada.
Sık orada. At at at.
Biraz daha yaklaş.
Helal.
Menzil almaya çektim adamı.
Saydı mı?
Helal bir tane. Saydı.
Saydı saydı doksan vurdu.
Ananı. Arabayı patlat, arabayı patlat.
Bekle sadece.
Alan, aynen arabayı cover alırlar ama patlatırsa.
Arabayı cover alamaz, gözükür her türlü. Araba patlarsa canı gider.
Tam patlatma.
Gri.
Bir tane sık arabaya.
Yine alandasınız ha, çok iyi.
Aa aşağıda adam var.
Yanında, yanında.
Bir de solda ağaçların orada.
<laughs> Oynadığımız oyuna bak.
<laughs>
Çok mantıklı.
Aa yukarı çıkmış o. Biri hemen üstünüzde.
Sakin ol.
Biri köprü üstünde. Biri köprü üstünde.
Aa yukarıda adam var.
Aynen biri de orada. Onu vur.
Sayıyor mu?
Sayıyor sayıyor.
Kit yok, kit yok, kit yok.
Elendi elendi. Bende de yok.
Solda solda solunda solunda solunda. Talles aşağıda solda bak.
Buradan birinci olurlarsa ben oyunu bırakırım bu arada.
Hayır karşı sol karşı sol.
Ну что за морской бой просто?
Şu Şakir nice bro.
<laughs> Aa beni vuruyor.
Talles orada değil karşıda bak. Heh orada. Tam karşında. Hayır aşağı solda aşağı solda bak şurada.
Yukarıdan vuruyor. Yok karşı.
Aş.
Heh çıkacak bak şimdi. Kit basıyor orada
Ben niye kimseyi
O
kit basıyor.
görmüyorum? Körüm ben.
Orada orada kit basıyor orada bak.
Körüm ben.
kit basıyormuş.
Sağında bak. Heh orada.
Biri de köprüde herhalde.
Burada mı?
Tamam elendi elendi elendi.
Elendi.
Tepedeki kaldı bir tek.
Sonuncu yukarıda.
Alan nerede?
Gel
Bir kişi.
Alan kiti yok sizin ama.
bakalım üstümüze. Atla zıpla.
Kit yok mu
Ee,
Kit yok.
Şakir?
ama atlaması lazım o onu alan o.
Şakir'in de kiti yok.
Aa gördüm.
Bak gördün mü orada?
Зона менде, зона бізде, бізде.
Zorlama bırak atlasın. Zorlama bırak atlasın.
Hı hı.
Ama sizin kitiniz yok oğlum. O adamın canı full.
Alan, alan köprüde bitmiyor ki. Alan köprüde bitmiyor Ceyhun abi.
Adamın canı full. Adamın git lootla.
Ben buraya şey yapacağım.
Git lootla git lootla diyeceğim ne adam bitti.
Mine'layacağım. Aa mine atamıyormuş. Suya mine mi atabiliyor?
Mayını bırak oğlum. Adamın kiti var. Yenildiniz.
Kit yok, kit yok.
E, alan suda bitmeyecek ki. Bakayım alan nerede bitiyor.
Suda bitecek oğlum.
Suda bitiyor işte.
Gel bakayım.
Alan köprüde değil.
Atla. Atla.
Alandan hasar yeme ha.
Şu an canı sizden hala fazla.
Talya senin canın daha çok bak. Sen alandan hasar yeme. Şakir sıksın sen sıkma.
Atlayacak o atlaması lazım.
At.
Atlayacak atlaması lazım.
Skyler'la can basıyor. Öldü ki.
Yok yok bir şey.
İmkanı yok alamaz.
Менде кит yok bro.
<laughs>
O ölecek ya. Öldü helal.
Bir oğlum buradan nasıl öldüler?
Lan
Helal.
diyor böyle oyun olamaz abi.
Adamsınız oğlum. <laughs> Oyuna bak lan.
Lucky lucky lucky.
Oğlum.
And I can help you decide who you're loving now.